Herkese merhaba. Serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yine tarihten rastgele seçtiğim bir fikir önderinin bir sözü üzerinde özgürce düşüneceğiz. Sözler üzerine yaptığım yorumlar sözü söyleyenlerin bakış açılarından değildir. Tamamıyla sözün bende uyandırdığı, benim aklıma getirdiği fikirler ve yorumlar üzerinden gidiyorum. Serimizin amacını hatırlamakta fayda var. Bir kere de hızlıca sarf edebildiğimiz bu sözler kulağa havalı geliyor ama hayatlarımıza değer katma konusunda geri kalabiliyorlar. İşte biz de burada birinci elden fikir yürütme çalışması yapıyoruz. Bugün sözünü inceleyeceğimiz düşünür Ludwig Wittgenstein. İnceleyeceğimiz söz de şöyle. The limits of my language means the limits of my world. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Sözümüzün kelimeleri üzerinden gitmeye başlayalım. İlk kelimemiz dil. Dil nedir sorusuna verilebilecek cevap en geniş haliyle yaşamak için bir araç olabilir. Bizler dili hedeflerimize giden yolda istediğimizi almak için kullanırız. Günlük hayatlarımızı detaylı şekilde baştan sona incelediğimizde en küçük eylemlerimizde bile bir hedef olduğunu fark ederiz. Bu da bizi ikinci kelimemize getiriyor. İkinci kelimemiz dünya. Dünya nedir sorusuna nasıl cevap verebiliriz? Öncelikle dünya gördüğümüz şeylerin bütünü olabilir. Eğer siz ve ben bu dünya görüşü üzerinde anlaşırsak, örneğin ufak bir tekneyi gitmek istediğimiz yere birlikte götürmeyi başarabiliriz. Çünkü bu işi gerçekleştirmekte kullanacağımız her şeyi görebiliriz. Fakat yalnızca gördüğümüz şeylerden oluşan dünya görüşü bazı noktalarda eksik kalmaya mahkum. Örneğin bu dünya görüşü içerisinde anılar veya düşünceler, hayaller herhangi bir yere sahip olamaz. Duygu ve düşüncelerimiz, anı ve hayallerimiz gerçekliğimizin önemli bir kısmını oluşturur. Öyleyse dünya, görünen ve görünmeyenden oluşan bir bütündür. Üstelik hedeflerimiz, yapmak istediklerimiz, dünyada yaratmak istediğimiz değişimler dünya görüşümüz üzerinde önemli etkiye sahiptir. Örneğin hayatta hiçbir engelle karşılaşmayı istemeyen, bunu beklemeyen bir insan önüne her engel geldiğinde şaşıracak, belki şikayet edecek ve hayatına mutsuzluk katacaktır. Fakat dünya görüşünü genişletmiş, ilerlemek istediği yolda önüne engeller çıkabileceğini de beklentileri dahiline almış bir insan, önüne gerçekten bir problem çıktığında daha sakin kalabilecek, belki karar verme kabiliyetini, sorun çözme kabiliyetini çok daha verimli kullanabilecektir. Üstelik bu davranışı alışkanlığı haline getirebilirse, problemler karşısında sakin kalabilen, şikayet etmeyen, bahaneler üretmeyen bir insan olarak dış dünyanın da, çevresindeki insanların da beğenisini toplar. Yani iki farklı beklentiye sahip iki farklı insan aynı durumlar karşısında aslında bambaşka bir gerçekliği yaşıyor olacaktır. Eğer öznel bir gerçeklikten bahsedersek de dünyadaki insan sayısı kadar farklı sayıda dünya olduğunu kabul etmemiz gerekir. İletişimimiz işte bu yüzden sonsuza dek lanetlenmiştir. Bizler ne yaparsak yapalım belli oranlarda yanlış anlaşılmaya mahkumuz. Fakat bu durumu iyileştirmek için de elimizden geleni yaptığımız söylenemez. İletişim demek insanların birbirlerine dünyanın kendi açılarından nasıl göründüğünü anlatması demektir.
İşin bir de anlama kısmı var ki anlatmaktan önce gelir. Fakat ben şu an anlatma kısmına odaklanmak istiyorum. Örneğin çok kötü bir gün geçiriyorum ve bunu eşime anlatmak istiyorum.
Çok kötüyüm ya.
Üf, bu ne ya, bu ne ya, bu ne? Böyle bir demeçte bulunduk. Düşünelim, kötüyüm demek ne demek? Evet, belli derecelerde olumsuz bazı hisler hissettiğimi anlatıyor aslında. Fakat tam olarak ne demek? Hayatımda ne oluyor? Tam olarak hangi hissi hissediyorum? Bunun nedenleri ne? Belki birkaç nedenini bulduk, belki bazı konuları netleştirdik, bazı hisleri çekip çıkardık. Fakat bunların da altında yatan başka şeyler var. Nerelerden etkilendim? Hangi izlediğim film belki geçen haftadan beni bu kadar etkiledi de bu duruma düştüm? Veya hangi kitap? Veya kimin bana yaptığı bir haksızlık? Kime benim yaptığım bir vicdansızlık? Yani tek bir anda verdiğim bir demeç aslında sayısız faktörün etkisi altında. Ve bizlerin tüm bu faktörleri bilebiliyor olma gibi bir imkanımız yok. Bu da verdiğimiz tüm demeçleri, dediğimiz her şeyi aslında temelden biraz sarsıyor. Yani dediğimiz her şeyin güvenilirliği aslında bu gerçek yüzünden tehdit altında. Felsefenin hangi dalını seviyorsun? Belki sevdiğin şey tam olarak felsefe değil. Bunun söylediğin kişi belki bununla ilgilenmiyor. Sevmek ne demek? Bizler bir sürü şeyi sevdiğimizi söylüyoruz. Fakat aşırı yoğun hayatlarımız arasında seviyoruz dediğimiz hangi şeylere yeteri kadar zaman ayırabiliyoruz? Felsefe ne demek? Belki bu konuda büyük anlaşmazlıklarımız var. Belki söylediğimiz her şey düşük özgüvenimizden etkileniyor. Buradan şöyle sonuçlar çıkarıyoruz. Aslında dediğimiz şeylerin tam olarak ne anlama geldiğini bizler söylerken bile bilemiyoruz. Çoğumuz zaten konuşmadan önce düşünme alışkanlığına sahip değiliz. Fakat bu alışkanlığa sahip olanlarımızın bile yüzde yüz olarak ne dediklerinden emin olması mümkün görünmüyor. Bu bir açıdan iletişimimiz önündeki önemli bir engel olarak görünse de aslında bireylere geniş bir özgürlük alanı da sağlıyor. Eğer bizler anlatmaya çalıştığımız şey konusunda bunu yüzde yüz olarak tam doğru bir şekilde anlatamıyor olabileceğimize dair küçük bir şüphe barındırırsak ve aynı küçük sağlıklı şüpheyi karşımızdaki insan içinde duyarsak aslında daha iyi anlaşmak için birbirimize şans tanıyor olacağız. Aslında eğer böyle insanlar olabilirsek Ludwig Wittgenstein'ın bahsettiği gibi dilin sınırlarını gözeten, bunun farkında olan ve bu sınırları genişletme amacında olan, bunu isteyen insanlar olabiliriz. Bir anda dilin bizi kapattığı yerden dilin kendi araçlarını kullanarak çıkmaya çalışan, kurnazlık eden, mantığı kullanan, zekayı kullanan, sağduyuyu kullanan, insanlığını kullanan bireyler haline geliriz. Bu bizim için bir oyuna dönüşür belki de. Bu durum iletişimde hem mesajın ileticisi hem de alıcısı tarafında geçerli. Eğer karşımızdaki insanı anlamak istiyor isek Bu niyetin farkındalığıyla işe girişmemiz gerekli. Bu niyetin farkında olan bir insan karşısındakinin ilk hatasını dört gözle beklemez. Çeşitli kurnazlıklara başvurarak, zorbalığa başvurarak karşısındakinin sözlerinde kendi dünya görüşünü ispatlayıcı şeyler aramaya çalışmaz. Bunun yerine cesurca gözlerini başka bir gerçekliğe, başka bir dünyaya açmaya çalışır. Bu farkındalığa sahip bir insan gerçekliğinin değişebileceği ihtimalini göze almıştır. Zaten bu yüzden cesurdur. Bu niyete sahip bir insan karşısındakinin kendi kendisini anlamasına da yardımcı olur. Yani kendi kendimizle olan iletişimimiz de, yani kendimizi anlayabilirliğimiz de, bireyler arasındaki iletişim de burada saymakla bitiremeyeceğimiz bir sürü şeyden etkilenir. Geçmişimiz, geleceğimiz, hayallerimiz, anılarımız, biyolojik faktörler, o anki duygu durumumuz, varsayımlarımız, inançlarımız, eskimiş inançlarımız, yanlış inançlarımız, doğru bildiğimiz gerçekler, tüm bunlar kendi kendimizle olan iletişimimizi de bireyler arasındaki iletişimi de etkilemektedir. Bunların yavaş yavaş farkına vardıkça, derinlerine indikçe, burada yaptığımız gibi bunlar üzerinde düşünmeye devam ettikçe, bunlar üzerinde tartışmaya devam ettikçe, yani farklı dünyalara şans verdikçe hayatımızı bu etmenlerin kontrolü altından çıkarma şansımız yükselir. Eğer kendimize ve başkalarına bu küçük ve sağlıklı şüphe alanını, bu özgürlük alanını sağlarsak eğer, dilin dünyamız üzerine getirdiği sınırlamaları da yavaş yavaş çatlatabiliriz. Son olarak da bahsetmek istediğim konu ima etme konusu. Bazen sevdiğimiz bir insanın veya iş yerindeki bir insanın bir şeyi yapmasını isteriz. Yani aslında dışarıdaki dünyayı kendi isteklerimize göre değiştirmek isteriz. Bunu yapmak için dilimizi kullanırız. Fakat dil de bu videonun başından beri konuştuğumuz sebepler nedeniyle yüzde yüz istediğimiz sonucu vermez. Fakat dilin ve insan olmanın doğası gereği getirdiği iletişim zorluklarına bir de bizler bilinçli olarak ekleriz. Özellikle sevdiğimiz insanların bazı şeyleri biz daha söylemeden anlamalarını bekleriz. Çünkü bu bizim için zaten herkesin bildiği bir şeydir. Veya bu bizim için zaten genel kültürdür. İşte tam da zaten bu herkesin bildiği bir şeydir gibi düşüncelerimizle kendimizi yakalamamız lazım. Bu düşünce her bireyin kendi öznel dünyasında yaşadığını reddeden bir düşüncedir. İşte kimsenin bizi anlamadığını düşündüğümüz anlarda, başkalarının isteklerimize göre davranmadıklarını gördüğümüzde ve bu nedenle özellikle sevdiklerimizin bize yeteri kadar önem vermediklerini, özen göstermediklerini düşündüğümüzde belki de kendimize dönüp iletişimin doğasından kaynaklanan tuzaklara düşüp düşmediğimizi gözlemlememiz gerekir. Toplumumuz iletişiminde ima etmek önemli bir yere sahip ve eğer birey kendini ima edilmiş bir sürü mesajın arasında kaybolmuş hissediyorsa şu basit tekniği uygulayabilir. Ne demek istedin? Bana kalırsa ne demek istedin? Bu söylediğinle ne demek istedin sorusu günümüz iletişim problemlerinin çözümünde güçlü bir araç olabilir. Bu soru sizin karşınızdakini gerçekten anlamak istediğinizi gösterir. Bu sorunun sonunda ima edilmiş bir şeyi yapmamış olma durumundan biraz olsun kurtulursunuz. İma edilmiş şeyi anlayıp anlayamıyor olmanız Bulunduğunuz gruba davet edilip edilmeyeceğinizi belirleyen bir faktör de olabilir. Bu yüzden ima etmek yanlış bir iletişim şeklidir veya kullanılmamalıdır gibi bir şey tabii ki diyemem. Çünkü hayatta net bir şekilde söylenilemeyen ve bizim okumamız gereken bir sürü şey de oluyor. Ancak en azından detayına inebileceğimiz, detayına inmeye hevesli olan insanlarla yaptığımız tartışmalarda imayı, üstü kapalı mesajları bir kenara bırakabilir ve konunun en derinlerine inebiliriz. Arkadaşlar, tüm yaptığımız bu konuşmalar aslında birçok farklı konudan da ulaşabileceğimiz gibi iletişimin de bizim sorumluluğumuzda olduğunu gösteriyor. Bizler bütün bu bilgiler ve fikirler ışığında iletişimimizin sorumluluğunu üstlenmiş durumdayız. Eğer aile içinde veya iş yerinde iletişim problemleri yaşıyorsak bu konuda yapabileceğimiz mutlaka bir şey vardır. En azından ne demek istedin sözü bile işimize yarayabilir. Fakat sanıyorum ki daha önemlisi iletişimin doğasıyla gelen zorlukların farkında olmak ve iletişime girerken kişinin niyetinin farkında olmasıdır. Eğer niyetimiz anlaşmaksa, gerçeği aramaksa, sürdürülebilir ve mutluluk verici ilişkiler kurmaksa bu amaçlara uygun olarak davranmalıyız. Eğer besleyici olmayan ve bize zarar veren ilişkiler içerisindeysek belki de mutlu bir hayat sürme amacına uygun olarak davranmıyoruz demektir. Bugün Ludwig Wittgenstein'ın dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır sözü üzerine detaylı şekilde düşündük. Umarım bu düşünce zincirlerinin sonunda bu söz sizin için daha anlamlı hale gelmiştir. Ve en önemlisi de umarım hayatınıza katacak bir değer bulmuşsunuzdur. Eğer bu videoda hayatınıza katacak bir değer bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Yeni içeriklerimden haberdar olmak için sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Yorumlarınız ile gelecekte incelememi istediğiniz sözleri bana anlatabilirsiniz. İçeriklerimin değerini arttırmamda bana yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dus vandaag Ibo kelibich ich und z.